Evet, Ramazan bitti. Zemzem Tower'ın üzerindeki Burç'tan Saat Kulesi'nden ışıklar, gösteriler başladı değerli dostlar. Kabe-i Muazzama'dan. Rabbim inşallah arzu eden herkese burada Ramazan geçirmeyi nasip etsin. Ramazan ayı bitti. Son iftarımızı yaptık. Şu anda Hazreti Hatice, Validemiz Peygamberimizin evinin olduğu yerdeyiz. Merve Tepesi yakınında ve şu anda gösteriyi izliyorum. Ebu Kubeys Tepesi üzerindeki şu anki Devlet Konuk ev ve Saray. Burası Ebu Cehil Tuvaletleri diye geçer. Arka tarafta Peygamberimizin doğduğu ev var. Ve burası Merve Tepesi. Karşı taraf Safa Tepesi minarenin olduğu yerin orada ve şu anda şov devam ediyor. Rabbim inşallah bütün ibadetlerimizi kabul ekar eylesin. Ve saatin altında iyi mübarek yazıyor. Bayram ilan edildi demektir. İyi mübarek. Bayramımız mübarek olsun. Gülle amin. tüm Entim bir Ya insanlık için inşallah hayır olsun. La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazıyor saatin altında. Saatin üstünde Allahu Ekber yazısı var. Dünyanın en büyük saat kulesi konumunda. Dünyanın en büyük, ikinci büyük kulesi konumunda. 601 metre yüksekliğinde. 2010 yılında açıldı. 25 yıllık bir bina. 2035'te yıkılacağı ifade ediyor. Üst tarafı bir alem şeklinde bir minare gibi tasarlanmış Alkat Otel. Eleştirilen bir yapı, beğenilmeyen bir yapı ama neticede artık şu an Kabe'nin yanında bir yapı var ve herkesçe de görülen bir yapı. Şu anda da Ramazan bayramının ilanı buradan gerçekleşmiş oluyor. <Sessizlik> <Sessizlik> Rabbena akabbel minna inneke entes semi'ul alim duası yazdılar. Allah'ın bismillahirrahmanirrahim. Vakfı Melikil Abdülaziz Lil Harameyn-i Şerifeyn yazıyor. Vakıf olarak Abdülaziz tarafından, Melik Abdülaziz tarafından hak edildiği ifade ediyor. Subhanallah ve bihamdi Subhanallah ile tesbih yazıldı şimdi. Eid mübarek tekrar geldi. Ramazan mübarek olsun inşallah bayram mübarek olsun. İyid bayram demek. Kulli am ve entum bi hayır. Bütün insanlık için inşallah ve hepimiz için hayırlar getirsin. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر لك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عيد مبارك عيد مبارك Hepimize mübarek olsun kutlu Ramazan bayramımız inşallah. Bağışlanmamıza vesile olsun inşallah. Bayram günahların affolmasıyla bayram olur inşallah. Hepimizin günahlarını Rabbim bağışlasın. Güzellikler yaşatsın, ülkemize de güzellikler yaşatsın. Rabbim bütün sıkıntıları bertaraf etsin. Bütün musibetlerden, felaketlerden ülkemizi ve insanlığı muhafaza etsin. Amin diyoruz, amin diyoruz, amin diyoruz inşallah.